Evet efendim, selamlar sevgiler. Bu haftaki videoya hoş geldiniz. Bu hafta aslına bakarsanız sizlerle yine bir kutu açılış videosu yapacağız. Gerçi yine bir diyorum ama belki bu videoyu kaç video sonra gördünüz vesaire derken çok da uzatmak istemiyorum. Siz de başlıkta gördünüz. Ürünümüz ie 100 Pro. Bundan önceki Behringer videosunu izlediniz. Hatta şu anda da kartlarda da çıktı. O video gerçekten yani elimden geldiğince kurtarmaya çalıştım ama maalesef ki işte tek başına çekim vesaire <laughs> derken bazı açısal problemler yaşandı. Bunun haricinde videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu çağrı da önemli. Bunu yaptıktan sonra da görüyorum ki zaten abone sayısı ufak ufak da artmaya başladı. Evet efendim, şimdi bakalım içinden neler çıkıyor, nasıl bir kulaklık, sizlere bir anlatayım. Hadi o zaman gelin. Herkese selamlar. Videoya geçmeden önce söylediğim üzere kutu açılış serimize tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Behringer SD251 Clear ile stüdyo kalitesinde ses almanın mümkün olduğunu görmüştük. O bütçe segmentinin tartışmasız şampiyonuydu ama bu aklımıza o kaçınılmaz soruyu getirdi. Peki bütçemizi biraz daha arttırırsak ne olur? Ödediğimiz her ekstra kuruş bize gerçekten daha iyi ses, daha iyi kalite olarak geri dönüyor mu? İşte bugün bu sorunun cevabını bulmak için bütçe şampiyonunun karşısına kendi fiyat segmentinin endüstri standardı kabul edilen bir devi çıkarıyoruz. Karşınızda Alman ses mühendisliğinin efsane ismi Sennheiser ve onun profesyonel sahne monitörü ie 100 Pro. Bu kulaklık Behringer modelinin yaklaşık 3-4 katı bir fiyata sahip. Peki bu fiyat farkı bize ne vaat ediyor? Bir yanda yeterince iyi olan Behringer, diğer yanda ise marka bir güven ve kalite vaadi sunan Sennheiser. Bu videoda bu iki kulaklığı her açıdan karşılaştıracağız. Kutu içeriği, malzeme kalitesi, konfor ve en önemlisi ses performansı. Bakalım sıradaki bu ciddi fiyat farkı gerçekten mantıklı bir yatırım mı yoksa Behringer işimizi görmeye devam mı etmeli? Cevabı bulmak için hadi şu efsanenin kutusunu açalım. Neşterimizi alalım. Şunu bir kenara koyalım. Maket için maket bıçağı aslında bu. Öyle neşter falan dediğime bakmayın. Şurada zaten bir bant var. Kutunun arkasına bakacak olursak eğer İngilizce vesaire, Fransızca, İspanyolca falan derken işte bilgilendirmeler görüyoruz. Onun haricinde yanında dikkatimi çeken şeylerden biri aslında Alman üretimi olduğunu. Bu ürünlerin aslında iki versiyonu var. Romanya üretimi ve Almanya üretimi. Genelde insanlar Alman üretimi olanını tercih etmeyi daha çok gayret ederler ve bu ürün gördüğüm üzere Almanya'da üretilmiş olan, bu da zaten Sesçi Baba adlı sitede satılıyor. Oradan da görebilirsiniz. Ayrıca biraz o siteye baktığımda da zaten bu Pro olan ürünlerin aslında distribütörü olan Meta'nın ürünlerini satmakta. Onlar da genel olarak bir çatı firmasına bağlı anladığım kadarıyla. Siz de isterseniz hani güven anlamında oradan tercih edebilirsiniz. Neyse, kutunun sağına soluna vesaire derken burada ufak teknik detaylar var zaten. Kulaklığa baktığımızda 20 Hz ile 18.000 Hz arasında bir ses aralığı olduğunu görüyoruz. Genel olarak da zaten kutu içeriği de şu yanda yazılmış. Bunun haricinde de çok da uzatmadan aslında hadi açalım. Şimdi şuradan şöyle bir neşteri vurayım da.
Kutusunu şöyle bir açtığımızda şuradan bir çekme kısmı var. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bu üst taraftan dolayı, şu üstünde biraz şey yapayım. Kutu bizi karşıladı. Sennheiser'ın kutusu Behringer'e göre daha kompakt ve premium bir his veriyor. Markanın o minimalist ve profesyonel tasarım dilini kutuda bile görebiliyoruz. Evet, kutuyu açtığımızda bizi ilk olarak kulaklıkların kendisi karşılıyor. Oldukça küçük ve ergonomik görünüyorlar. Kutunun alt katmanında ise aksesuarlarımız var. Yani şurada. İlk olarak Behringer'deki gibi sert bir çanta yerine burada daha basit kumaş bir taşıma kesesi görüyoruz. İçerisinden de burada silikon kulak uçlarımız var ve yine 3 farklı boyutta karşımıza çıkıyor. Şu parça ise kulaklığı temizlemek için kullanılan bir parça olarak karşımıza çıkıyor. Yani genel olarak aslında bakarsanız kutu içeriğine bakacak olursak eğer, kullanma kılavuzları haricinde şöyle bir kitapçıklar var çünkü bunu muhtemelen okumayacağız biz de. Yani şu kadar olduğunu söyleyebilirim. Bu da yeterli mi? Yeterli tabii ki de. İlk izlenim olarak kutu içeriği aslına bakarsanız Behringer'le aynı, sadece tasarımsal olarak daha profesyonel durduğunu söyleyebilirim. Şimdi kulaklıkların kendisine odaklanalım. ie 100 Pro Behringer gibi şeffaf bir tasarıma sahip değil. Şöyle de gösterebilirim size. Mat ve opak bir plastik kullanılmış burada. Hemen bir saniye. Siz de zaten burada görüyorsunuz aslında mat ve opak bir plastiğinin kullanıldığını. Ama elinize aldığınızda plastiğin daha yoğun ve kaliteli olduğunu gerçekten hissedebiliyorsunuz. Yani şu plastik gerçekten daha kaliteli bir his verdiğini net olarak söyleyebilirim. En önemlisi Behringer'e göre fark edilebilir derecede daha küçük ve hafif. Bu saatler süren stüdyo veya sahne kullanımlarında kulakta yokmuş gibi hissettirmesi için tasarlanmış bulunuyor. Ve gelelim en büyük tasarımsal farka. Bu da tabii ki de konnektörden başlıyor. Şöyle göstereyim hemen. Behringer'de standart MMCX konnektör vardı. Sennheiser ise burada kendi patentli, daha sağlam ve güvenli olduğunu iddia ettiği bir konnektör kullanıyor. Bakın yerine oturması çok daha tok ve resmen daha fazla güven verici. Şöyle ve daha kolay çıktığını hani net olarak söyleyebilirim. Hani öncekinde hatırlarsanız eğer biraz daha böyle zor çıkıyordu ama bunda çok daha kolay çıkıyor ve yerine oturuyor. Bunun avantajı ne diye soracak olursanız eğer, sahnede sürekli hareket halindeyken kablonun yerinden çıkma riskini minimize ediyor. Dezavantajı ne diye soracak olursanız eğer, piyasadan herhangi bir yedek kablo alıp buna maalesef takamazsınız. Sennheiser'ın kendi kablosuna bağımlısınız. Bu profesyoneller için bir dayanıklılık, normal kullanıcılar için ise bir kısıtlama anlamına gelebilir. Öncelikle genel karakterden bahsedelim. Behringer neydi? Çok düz, Çok analitik. Sennheiser ise evet, o da bir referans monitörü. Sesi size olduğu gibi veriyor ama bunun daha müzikal bir şekilde yapıyor. Sesler daha gövdeli, daha dinamik ve uzun dinlemelerde daha az yorucu. Referans ama keyifli. Baslar konusunda Behringer'in sıkı ve kontrollü baslarına karşılık IE100 Pro'nun basları daha derin, daha dokulu ve bir tık daha vurucu. Hala bir bas canavarı değil asla ama bas gitarın notalarını sadece duymuyor, aynı zamanda o notaların tınısını da hissediyorsunuz. Daha rafine olmasını da sağlayabiliyor. Orta frekanslar yani midlere gelecek olursak eğer, iki kulaklık da burada çok başarılı ama Sennheiser'ın farkı enstrüman ayrımında kesinlikle ortaya çıkıyor. Behringer'de net duyduğunuz vokaller ve enstrümanlar Sennheiser'da adeta farklı katmanlara ayrılıyor. Kalabalık bir şarkıda gitar nerede, piyano nerede, vokal nerede hepsinin sahnedeki yerini çok daha net çizebiliyorsunuz. Tizlere gelecek olursak eğer, belki de en büyük fark burada. Behringer'in tizleri bazen kontrolsüz ve hafifçe parlak olabiliyordu. Sennheiser'ın tizleri ise inanılmaz pürüzsüz. Zillerin sesi net ve detaylı ama asla kulağınızı tırmalamıyor. Bu rafine kelimesinin tam olarak karşılığı anlamına geliyor. Teknik performans olayına gelecek olursak eğer, işte ödediğiniz ekstra paranın gittiği yer tam olarak burası. Sennheiser'ın detay çözünürlüğü fark edilir derecede daha iyi. Bir vokalistin nefes alışı, bir gitarın telinin sürtünme sesi gibi mikro detayları çok daha net duyuyorsunuz. Ses sahnesi de daha geniş ve 3 boyutlu. Sesin sadece sağdan soldan değil, önden ve arkadan geldiğini de daha iyi hissediyorsunuz. Bir de Sennheiser'ın kendi içerisinde bulunduğu ekosistem ve çok yönlülük olayı var. Sennheiser'ın bir kolu daha var burada. Gerçekten ekosistem olarak karşımıza çıkıyor. IE100 Pro'yu ayrıca satılan IE Pro BT Connector adı verilen bir Bluetooth adaptörü ile kablosuz hale getirebiliyorsunuz ki siz de ekranda görüyorsunuz bunun ne işe yaradığını ve bu da genellikle yine aynı yerlerde vesaire ya internetten ya da dediğim gibi videonun başında da Sesçi Baba gibi bir yerden ya da direkt Metan'dan temin edebilirsiniz. Bu olay inanılmaz bir çok yönlülük demek. Sahnede veya stüdyoda kablolu olarak kullandığınız profesyonel monitörünüz saniyeler içinde yüksek kaliteli bir Bluetooth kulaklığa dönüşüyor. Bu sayede hem profesyonel işlerinizde hem de günlük hayatta, yani spor yaparken ya da işte yolda müzik dinlerken aynı ses kalitesini yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu Behringer'in sunamadığı ve Sennheiser'ı çok daha esnek bir yatırım haline getiren en önemli özelliklerinden biri. Şimdi geldik sonuca. Behringer mi Sennheiser mı? Bu sorunun cevabı hangisi daha iyi değil, siz kimsiniz ve neye ihtiyacınız var sorusunda gizli. Behringer SD251 Clear kimin için? Bütçesi en büyük önceliği olan bu dünyaya ilk adımını atan acaba kulak içi monitör bana göre mi diye Denemek isteyen veya sadece yedekte duracak ucuz ama güvenilir bir kulaklık arayan herkes için. Şunu net olarak söyleyebilirim. Behringer fiyatının gerçekten tam olarak şampiyonu. Ama Sennheiser IE100 Pro kimin için diye soracak olursak eğer sese ve ekipmana biraz daha ciddi yatırım yapmak isteyen, bu işi hobi veya profesyonel olarak yapan, her gün saatlerce kulağında duracak dayanıklı ve konforlu bir kulaklık arayan, daha rafine ve detaylı bir ses isteyen ve kablosuz kullanım esnekliğine önem veren herkes için. Kısaca profesyonelliğe giriş biletiniz olarak karşınıza çıkabilir. Çünkü ie 100 Pro aslında kendi sınıfında giriş seviye bir kulaklık olarak karşımıza çıkıyor. Siz de şu an belki ekranda görüyorsunuzdur. Bunun ayrıca ie 400 Pro ve ie 500 Pro modelleri de mevcut. Tabii ki de bu da fiyatlarını etkileyen en önemli faktörlerinden biri. Doğal olarak ie 400 Pro ve ie 500 Pro daha da pahalı olarak karşımıza çıkıyor. Peki 4 katı fiyata değer mi? Eğer ses sizin için bir tutkuysa, işiniz veya hobinizin önemli bir parçasıysa cevabım kesinlikle evet. Aradaki farkı her şarkıda, her oyunda, her kayıtta duyacaksınız. Bu azalan verim yasasının henüz başlamadığı, ödediğiniz paranın karşılığını sonuna kadar aldığınız bir yükseltme olarak düşünebilirsiniz. Yani efendim şunu da söylemek isterim ki zaten bu kulaklığı ben de daha öncesinden denedim. Çalıştığım yerde vesaire derken zaten gerek Behringer'i gerek Sennheiser'ı deneyimleme şansım oldu. Bu da arkadaşım olduğu için videoda denemedim. Kutu açılış videosu olarak size gösterdim ve kesinlikle ie 100 Pro hakikaten çok başarılı bir kulaklık olduğunu net olarak söyleyebilirim. Hani şu özelliği atıyorum mesela şu işte kulaklıkları çıktıktan sonra bunları gerçekten o Bluetooth adaptörüne takıp kablolu aslında böyle enseden geçirmeli bir yapısı var. O şekilde de hani günlük hayatta dışarıda vesaire çok rahat, çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle de zaten tık hemen giriyor çıkıyor kolayca. Yani evet, video buydu. Beğendiyseniz gerçekten bunu en azından videoyu beğenerek gösterebilirsiniz ya da sizin de bir fikriniz, bir şey aklınıza gelen bir şey falan varsa yorumlarda yazın. Biliyorum kulaklıkla ilgili daha çok teknik detay konuştum. Biraz böyle durdu vesaire ama bu kulaklığı deneyemedim. Siz de beni anlarsınız yani. Sonuçta bu bir kulak içi kulaklık ve bunu arkadaşım aldı kendisi. Ben de bir videosunu çekeyim dedim. Hani bunu benim kulağıma sokmam olmaz ya. Siz de bunu umarım mazur görürsünüz. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.